Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Aliş'in evine oynamaya geldim. Selam. Aliş, nasılsın? Ne yapıyorsun? İyi misin? Gel oynayalım. Ben piyano getirdim. Bak. Piyano çalalım mı? Duydum sen güzel çalıyorsun. Çalalım mı? Hadi beraber piyano çalalım Aliş. Tamam de Aliş. Aa! Oyna oyna. Wow.
Oh no.
<laughs> Niye onu aldı? Ah. Kaçtım senden ben. Hep ıstırıyorsun beni. Hoppa. Hoşçakal arkadaşlar.